Çok güzel bir uzaya gönderdikleri bir şey hazırladılar. O güne kadar yapılanın en iyisiydi ve çok iddialıydı yapanlar. Buradan yola çıkarak bu göğe uzatacakları, göğe gönderecekleri varlığın adını da meydan okuyan anlamında Challenger koydular. Toplandılar, herkes bakıyor. Muazzam, ilk defa bu düzeyde donanımlı bir uzay aracı fırlatılacak. Onun da görüntüleri YouTube'da var, İzleyebilirsiniz ve fırlatılıyor. Herkes alkışlarla izliyorlar. Yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Sonra bir bakmışsın ki bir havai fişek misali havada dağılıp üstüne kapanan bir şemsiye gibi tekrardan yere saçılıyor ve bütün insanlardaki o talihsiz sesler ve yakınmalar, içinde insanlar var, onlara dair onların akrabaları var. Allah Azze ve Celle, siz insanlar kendinizi ne zannediyorsunuz? Nahnu a'lemu bikum iz entum ecinnetun fi butuni ummahatikum. Siz daha annelerinizin karnında ceninlerdiniz. Biz sizi biliyorduk.